Brookhaven'da artık her şey eskisi gibi değildi. Heron Papi Bebek'le birlikte oturuyorduk. Heron Papi Bebek her zaman olduğu gibi yine tabletin eline aldı. Ama başımıza gelen her şeyden habersizdik. Ne yaşayacaktık biliyor musunuz? Bugün belki kendi şehrimizden ve evimizden atılacağız arkadaşlar. Videonun başında beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi oğlum gidiyoruz Panda abinin yanına. Panda abinle birlikte şehir merkezine gidelim de birazcık şehir merkezinde turlayalım be. Çünkü yepyeni yerler açılmış. Habersizce Panda'nın kapısını çalmıştım. Panda her zaman olduğu gibi dostum tamam olur dedi. Panda hadi gel şehir merkezine gidelim. Şehir merkezinde yeni bir alışveriş merkezi gibi bir yer açılmış. Dostum olur dostum hadi gidelim. Hadi gel. Arabamıza binip gitmeye başlamıştık. Yalnız atladığımız bir şey vardı. Arabamıza binip giderken belki de son kez bu şehirde geziyor olacaktık. Dostum var ya dostum, bugün var ya üstümde bir neşe var. <laughs> Benim de üstümde bir neşe var. Gel gel ilk olarak arcade oyun salonunda oynayalım. Sonrasında yeni gelen mağazaya bakalım. Yarışa var mı sen? Dostum seni yarışta yenerim yenerim. Tamam hadi gel o zaman yen bakalım. <laughs> Çok iyi hadi gel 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 boş ver. Şimdi şehir merkezinde dolaşalım. Panda ile birlikte şehir merkezini dolaşmaya çıkmıştık. Ve yeni açılan alışveriş merkezine gideceğiz. Dostum neredeymiş dostum bu yeni açılan mekan dostum? Ben orayı kaçırmışım. Ben de daha gitmedim. İlk defa gideceğim. Ee, burada yok. Allah Allah. Galiba şehir merkezinde sinemanın olduğu yerde. Dostum arabayı var ya parçaladın. Arabayı parçaladık ya neyse. Oo, Brookhaven Plaza. Brookhaven alışveriş merkezi burası. Aa, yepyeni A V M he. Habersizce yeni A V M'ye girmiştik. Panda ve ben çok mutluyduk. Heron Papi Bebek de öyle. Burada yeni açılan mağazalara bakıyorduk. Panda burada indirimler var.
Babacım burası harika olmuş, bana oyun konsolu al.
Heron Papi Bebek her zaman olduğu gibi oyun konsolu istiyordu. Yani bir günde bir videoda bir şey istemesen olmaz mı be oğlum? Her neyse o her zaman bir şey ister zaten. Dostum bayıldım buraya. Oo, beyler şuna bakın.
İşte bu, bundan istiyorum.
Evet, konsol çok pahalı oğlum. Henüz şu an alamayız. Çünkü oyun bilgisayarı da almamız lazım. Daha iyi oyunlar çekmemiz için. Dostum bence de bunu alalım. Sonra gelip buradan bir şeyler alırız. Elleme panda bozarsın hadi gel. Ve burada da dans stüdyosu açılmış. Nasıl? Dostum ben çok beğendim ya. Şehrimize hayırlı olsun. Şehre hayırlı olsun. Habersizce dışarı doğru çıkmıştık. Dondurma yemeye gitmek istemiştik. Her şey de tam o anda başlamıştı zaten. Dostum hadi dondurma yemeye gidelim. Dostum dondurmacıya geldik. Bir dakika. Bu ne ya? Beyler bu ne? Dostum burası kapalı. Burası kapalı değil. Her yer kapalı neredeyse.
Panda ne oluyor? Habersizdik. Hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Ama Brookhaven komple kapanmıştı. Yani bütün dükkanlar kapalıydı. Market kapalıydı. Şehirde girilebilen bütün mekanlar kapatılmıştı. Yani kısacası Brookhaven kapanmıştı arkadaşlar. Ve bunun karşısında çok ama çok şaşırmıştık. Bu ne ya? Dostum şehri kapatmışlar. Olamaz, arabaya attı, arabaya attı, eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim. Haberlere falan bakalım. Bir şey olmuş olmalı. Yani, yani bir şey olmuş olmalı. Dostum bu ne? Ma postacı kapalı. Ha, burada kapalı. Kahveci kapalı, kıyafetçi kapalı, banka da kapalı. Olamaz, hamburgerci de kapatmışlar. Dostum hemen eve götür bizi. Habersizce eve gidiyorduk. İşte geldik beyler. Ne? Dostum benim evimi de kapatmışlar. İşte olan oldu. Panda'nın evi de kapatılmıştı. Yani bu ne abi? Dostum benim evimi kim kapattı? Senin eve kapatmışlar. Banlanmışsın panda. Dostum ne yapacağım? Gel benim evde kalabilirsin. Dostumun evini kim kapattı? Neler oluyor bilmiyorum. Hadi hemen eve gidelim. Haberleri açalım. Haberlerde belki bir şeyler vardır. Dostum ne oluyor ya? Gene bir gün bir şey olmasın bu şehirde. Eve girip televizyonu açacağız. Televizyonu açıp her şeyden haberdar olmaya çalışacaktık. Ama ve lakin duyacağımız şeyler bizi şok etti.
Son dakika haberlerini size aktarmak istiyorum. Brookhaven şehri kapatıldı. Şehirden tahliyeler sürüyor. Herkes şehri terk etsin.
Eee ne yapacağız şimdi? Şehir kapatılmış. Brookhaven şehri komple. Dostum gitmeliyiz dostum. Habersizce beklerken kapımıza birisi geldi. Brookhaven belediye başkanıydı. Merhaba, ne oluyor abi?
Evi terk edip şehirden çıkın, şehri kapattım.
Abi sen hayırdır, niye kapattın bu şehri?
Çok önemli bir konudan dolayı kapattım şehri ama sonra söylerim.
Ya ne demek sonra söylerim? Abi ne yaptın? Benim evimi de kapattı. Ya ne yaptın sen? Brookhaven belediye başkanı arabasına atlayıp öylece gitti. Hem Panda'nın evi hem benim evim kapandı ve artık bu şehirden gitmek zorundaydık arkadaşlar. Dostum gidelim artık. Gidelim. Benim evde kapandı. Senin evde kapandı. Kalacak yerimiz yok. Ne oluyor ya? Dostum şehirden çıkın dedi. Şehirden çıkın mı dedi ya? Niye böyle bir şey dedi Panda? Dostum ben de bilmiyorum. O zaman şehir çıkışına doğru gidelim. Şehrin çıkışına doğru ilerlemiştik. İleride bir şeyler vardı. Ne oluyor? Gene ne oluyor? Ah, şehir kapanmıştır. Belediye başkanı buraya bir asker yerleştirmiş. Herkesi çıkartmaya başlamıştı. Hey merhaba, ee, ne oluyor?
Hey Heron Papi, hadi hemen şehirden çık. Bir daha da sakın girme. Çünkü belediye başkanı kapattı şehri.
Ya belediye başkanı niye kapattı şehri desem de bana cevap vermedi. Ve biz de artık şehri terk etmeye başlamıştık. Hoşça kal Brookhaven. Hoşça kal. Hoşça kal Brookhaven. Bye bye Brookhaven. Ve kendimize yepyeni bir bölge inşa etmek zorundaydık. Şehrin dışında bu boş arazide artık yaşamak zorundaydık. Ve biz de geldik buraya inşaat yapmaya başladık yani. Çalış panda çalış. Hero bebek sen de çalış oğlum. Dostum burayı bitirelim dostum, artık burada yaşayacağız. İnşaat bitti. Artık yeni evlerimiz buradaydı. Ateşimizi yaktık. Yemeğimizi yemeye başladık. Ama ve lakin gerçekten de zor bir hayat bizi bekliyor. Ee, yemeğimiz de tükenecek. Ne yapacağız? Dostum bir çaresine bakarız. Çok az kaldı. Akşam oldu. Yemeklerin hepsi tükendi. Artık karnımızı doyurabilecek bir tane bile yemeğimiz yok panda. Sıfıra sıfır. Elde var sıfır. Dostum gizlice girip şehirden alsak mı? Belediye başkanı gizlice girersek ya bizi yakalarsa? Dostum gizlice girmenin yolunu bulalım. Markette bir şeyler alalım. Gel. O zaman gelin. Gelin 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 gelin. Hadi gelin hep birlikte. Plan yapacağız. Şehre girmek için plan yapmak zorundaydık. Belki bir tane açık dükkan varsa oradan bir şeyler alırız. Arkadaşlar şehre girmeden önce çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü asker hep orada. Dostum nasıl yapacaksın? Nasıl yapacağımı düşünürken çok güzel şeyler oluverdi. Asker gerçekten pür dikkat nöbet tutuyordu. Yani dışarıdan kimsenin içeri girmesine izin vermiyordu. Neredeyse şahin gözleriyle etrafı süzmeye çalışıyordu. Ama bizi fark etmedi ve uyuyakaldı. Asker uyuyor. Hem de ayakta uyuyor, ayakta. Hadi, hadi Heron Papi bebek. Horlama sesi buraya kadar geliyor. Nasıl horluyorsa artık. Arka taraftan sızarız içeriye doğru. Açık bir yer bulursak oradan da dalarız. Tamam, horlama sesi geliyor. Aha. Vallahi bizi görürse direkt ateş eder. Çok zor ve riskli bir işti bu. Ama asker öyle bir uyuyordu ki hiçbir şey duymuyordu bile. Hadi Heron oğlum koş. Koş oğlum, açık bir yer bulursak yemek alalım oğlum. Her yer kapalı zaten. Tamam Allah'ım, inşallah hamburgerci açıktır. İnşallah hamburgerci açıktır. Burayı görmedim, açık mı kapalı mı? Olamaz ya, burası da kapalı. Burayı da kapatmış. Aha, buradaki kapısı açık. Tamam, buradaki kapısı açık, gel. Gel oğlum gel. Hadi giriyoruz, yemek yiyelim. İçeriye girdik. Tek açık olan kapıdan bulabildiğimiz kadar hamburger aldık. Ve yiyebildiğimiz kadar yedik. Amaç günü kurtarmaktı aslında. Ama hiç ummadığımız şeyler olmaya devam ediyordu. Hamburgerlerimizi yerken gerçekten söylüyorum, dışarıda garip sesler geliyordu. Bir şeyler oluyordu. Ne olduğunu bilmiyorduk.
Oğlum dışarıdan bir sesler geliyor gibi geliyor bana. Yani ne olduğunu anlamıyorum ama sanki şehirde bir hareketlilik var. Yiyebildiğin kadar ye oğlum, karnımızı doyurduktan sonra Panda abini de götürmemiz lazım. Heh, heh. Belediye başkanı şehrin merkezinde kutlama yapıyordu arkadaşlar. Kutlama. Bakar mısınız? Meğersem bizim belediye başkanı doğum günü kutlayacağı için bütün şehri boşaltmış ve tek başına kutlama düzenlemiş kendine. Yani hepimizin şehirden çıkmasının sebebi onun tek başına doğum gününü kutlamasıymış. Ama ben de bu oyunu bozarım. Ben de bu oyunu bozarım. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? He? Belediye başkanı Taceddin abi. Ayıptır senin yaptığın Taceddin abi, ne oluyor? Çok sinirlendim çok Taceddin abi. Hepimizi şehirden çıkartıp kendine burada parti düzenliyorsun tek başına. He? Konuş, anlat, yakalandın, yakalandın. Bütün şehri bunun için mi kapattın? Bir de dans ediyorsun utanmadan.
Bugün benim doğum günüm, ben de şehri kapattım, tek başıma böyle bir şey düşündüm. Ne olmuş yani?
Ne mi olmuş? Aşağı tarafta kendimize şehir kurduk be. Yeni bir mahalle inşa ettik, mahalle. Yepyeni bir ilçe inşa ettik. Utanmıyorsun, hiç utanmıyorsun, hiç utanmıyorsun. Bütün her yeri aç. Ve Taceddin abiye söyledikten sonra her yer açılmıştı. Bir daha asla böyle bir şey yapma. Oh be, bütün her yer açılmış. Panda'nın evindeki banı da kaldır, tamam mı? Ve bu olay karşısında gerçekten çok şoktum. Okey. Her şey normal. Dostum böyle bir şey olacağını var ya dostum, aklımın ucundan geçmezdi. Taceddin abi işte. Ah Taceddin abi. Ve neyse ki şehir en son kurtarıldı, bank kalktı. Arkadaşlar ve şehirde Panda ile birlikte turlamaya çıktık. Oyuna yepyeni gelen kaz arabasıyla birlikteyiz. Dostum ördek arabası mı kaz arabası mı bu ne ya? <laughs> Oyuna eklenen yepyeni bir arabayla birlikteyiz. Hikayemizi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Eğer hikayeyi de sevdiyseniz e, televizyondasınız. Bence televizyondan izleyenler de vardır. Eğer televizyon izliyorsanız kumandanızdan like tuşuna basmayı unutmayın. Dostum bu arabayı beğendiler mi? Bu arabada yepyeni eklendi oyuna bu arada arkadaşlar. O oğla oğla oğla. <laughs> Abi bu neydi? Dostum gözümü kapattım dostum, havada uçuyorduk. <laughs> Çok iyi ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın bir kornası da varmış ve kornasına bakın arkadaşlar. Ses çıkmadı. Ah çıktı. Bak bak araba. Dostum bak bak arabayı sevdim. <laughs> Bak bak araba. Arkadaşlar artık Brookhaven biliyorsunuz ki başka bir tarafından satın alındı ve o adam da bu güncelleme getirmiş.
Dostum ölmek ölmek. Gene uçtuk arkadaşlar. Kanatları sayesinde kafa üstü çakılmıyoruz yani. Bu güzel. Bak bak araba, bak bak araba, gazla bak bak araba. Burada plaza var ve plazanın içerisinde yepyeni bir güncellemeyle bu plaza geldi bu arada arkadaşlar. Gizemli bir bölme var mı diye baktık. Açıkçası bulamadık. Burası zaten bir sinemaydı bildiğiniz üzere. Yukarıya doğru çıktığınızda da arkadaşlar e, spor alanı, dans stüdyosu, teknoloji mağazası, kıyafetçi falan yeni eklenen yerler var. Ama ve gizli bölme yok. Yani siz burada gizli bölme gördünüz mü veya buldunuz mu bilmiyorum. Ben bulamadım arkadaşlar. Açıkçası internetten de bakmadım var mı diye ama kendim bakıyorum şu anda. Yok. Gizemli bir bölme yok. Yani yepyeni bir plaza geldi ve bu plazada bence gizemli bir bölme kesinlikle vardır ama ben mi bulamıyorum? Anlamadım gerçekten. Dostum bulamadın. Bulamadım, yok. Yani her yere bakıyorum ama ve lakin bulamıyorum. Belki aralarda bir yerlerdedir ama çok böyle gizlidir belki. Tuşa basınca bir yerden bir şey açılıyordur. Ama gizemli bir bölme olsak zaten görürüm. Bakın burada robot var teknoloji mağazasında. Robotun sağ taraftan diğer odaya geçiyor. Yani genel olarak bulamadım arkadaşlar. Burası da dans yeri ama duvarların içi boş. Yani duvarların içinde belki gizemli bir yer vardır diye hep yan yan gidiyorum arkadaşlar ama maalesef ki gizemli bir yer yok gibi. Yatağın altından da şöyle gitsek yok, aşağı çatıya çıkıyoruz. O yüzden bulamadım arkadaşlar ama bu yeni güncellemeyi çok beğendim. İzleyen herkese teşekkürler. Video burada bitiyor. Hoşçakalın. Bay bay.